Bir gün ölüm bizim de kapımızı çalacak. Müdessir suresinden bir ayet okuyacak. Ma selekakum fi sakar. Bakın, ahirette, mahşerde hesaptan sonra bir kısım insanları cehenneme götürüyorlar. Zebaniler bunları karşılıyor. Bakıyor ki bunlar mümin, bunlar Müslüman. Allah Allah! Yahu sizin ne işiniz var burada? Sakar cehennemin bir adı. Seni bu cehenneme getiren nedir? Alu, musallin. Biz Müslümandık ama namaz kılmazdık. Ve miskin. Biz Müslümandık ama fakir fukara yediri içirmezdik. Zekat sadaka vermezdik. Ve künnâ nekûdû me'l-hâidî. Uymuştuk kalabalığa.